Müşterilerimizin dikkatine. Mağazamız açılmıştır.
Kolay gelsin.
Hoş bulduk.
Ben bir hamburger alacağım yalnız geçen seferki gibi kötü olmasın.
Hayır, güzeldi. Yine bu gıcık müşteri geldi. Ben ona gösteririm. Şimdi senden intikamımı alacağım. Şimdi neredeydi bu? Heh, acı sos. Hemen şöyle dökelim acı sosumuzu. Heh. Sonra ne yapsam? Köfteyi koyayım. Yine acı sos.
Hala bekliyorum, daha hamburgerim hazır olmadı mı?
Olacak olacak dur.
Öf, bunlar da ne kadar tembel, ne kadar yavaş çalışan böyle ya.
Şimdi şimdi
Hadi hala bekliyorum, biraz daha hızlı olabilir misiniz?
tamam. Şimdi yine acı sos.
Of.
Ve marul.
Ne zaman gelsem hep böyle yavaş, hep böyle yavaş.
Şöyle yapalım acı sosumuzu ve
Umarım bu sefer patatesimi unutmazsınız.
unutmayacağım, unutmayacağım. Şimdi acı sos şimdi
Öf, anlamadım ki bu ne yapıyor orada.
kolanın içine yine acı sos sıkıyorum. Ay, bu.
Affedersiniz, orada ne yapıyorsunuz acaba? Altı üstü bir hamburger vereceksiniz.
<laughs> Sen çok şeysin.
Of, hala bekliyorum ya.
Patatesi de şöyle şunları patatesi de katayım.
Ketçap mayonezimi unutmayın lütfen.
Tamam. Koyalım. Ama ben ketçap yerine acılı ketçap koyacağım. Sonra mayonezi de acılı koyacağım. Alabilirsiniz.
Öf, hele şükür. Bu ne ya, sürekli bekliyorum bekliyorum. Paramın üstüne alabilir miyim?
Önce siz para verin.
Ben para verdim zaten.
Vermediniz.
Verdim ya. Ya bu ne şapşal bir kasiyer. Of.
Tamam, verdiniz şimdi. Şimdi
Hadi sizi bekliyorum, çok yavaşsınız.
tamam. Paranız.
Ay bu ne ya? Bu ne ya? Öf.
Alabilirsiniz.
Alayım. Size bahşiş vermiyorum. Çünkü çok yavaşsınız.
İntikamımı aldım. Her şeyine acı sos döktüm. Şimdi sizi evime.
Bu ne ya? Her tarafına acı sos dökmüşsünüz. Hiç beğenmedim bu hamburgeri. Alın hamburgerinizi, bana paramı iade edin.
Hayır bir kere.
Ne demek hayır?
Hayır, yoksa güvenliği çağırırım.
Bu ne ya?
Hayır.
Her tarafına acı sos dökmüş. Ben nasıl yiyeceğim bunu şimdi?
Güvenlik!
Alın bunu siz yiyin o zaman.
Güvenlik!
Bu ne ya? Hiç beğenmedim hamburgerinizi. Bir de güvenliği çağırıyorsunuz. Bir daha asla buraya gelmeyeceğim. Gidiyorum ben.
Oh be, intikamımı aldım, kurtuldum. Huh.